Selam FNAF sevenler. Bugün sizle beraber FNAF'ta Scott Games'in paylaştığı fotoları teori üzerine gideceğiz. Ve şu an iki tane fotoyu aldım. Daha fazla foto var. Bunları part part seri yapacağım. Diğer partın gelmesini isterseniz on like atın. Artık böyle prim falan yapıyorum. İlk teorimiz ise telsiz. Şurada gördüğünüz telsiz. Elinde telefon tutuyor ve sanırım iki karakter var ve böyle bir şeyler falan gönderiyor. Diğer elinde ise fener var. Şurada görüyorsunuz. Ve kapının önünde arka sahne başka bir sahneye doğru yol alıyor. Sanırım oyunda online gibi olacak. Yani koşmalı, karakterinizi yönlendirebileceksiniz. Ve gördüğünüz gibi kız bir karakter. Scott Büseref herhalde karakteri kadın yapmış. Buradaki tek teorimiz bu. Devam edelim. Evet. Sırada ise Vanny var. Vanny gördüğünüz gibi şu anda maskotun içine girmiş. Normalde diğer fotolarda gördüğümüz gibi Vanny sadece maske takıyordu. Ve bir süre bu maskotun içine girmiş ve maskotta dikiş izleri var. Şöyle görüyorsunuz. Vanny'de bir bıçak var. Sanırım Glitch Trap'e benzetmeye çalışmışlar ya da Springtrap'e. Yani William Afton'a ya da Michael Afton. Ve bu da bir tavşan gördüğünüz gibi. Ayrıca arkadaki parlaklıklara bakarsanız sanırım burası güvenliğin kontrol etme yerine benziyor. Şimdi hemen diğer fotoya dönelim. Ve evet, görüyorsunuz şu an. Aynı şekilde burada da bir parlaklık söz konusu. Ya beni arıyor bu güvenlik ya da elektrik santrallerini açmaya. Ve dikkat ediyorsanız Vanny'nin elindeki bıçak ise daha önce kullanılmış. İzlerinden belli ediyor zaten. Onun dışında geri gelmiş şey ise sanırım bu bir animatronik ya da Vanny buraya sıkışıyor ve kendini gizlemek için bunları giyiyor veya özenti de olabilir. Gördüğünüz gibi zaten buradaki ellerde dikiş izleri, göğüslerde dikiş izleri, kollarda dikiş izleri ve direkt bu nasıl gelir ya?
Neyse, teori videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.